Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere altıncı sınıf ikinci ünite kültür ve mirasla ilgili on dokuz soruluk bir test çözeceğiz. Testin içeriği Orta Asya'daki Türk devletleri, Hazreti Muhammed, Dört Halife, Emeviler, Abbasiler, Karahanlı ve Gazneli Devleti ile ilgili. Hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi İslam'dan önce Orta Asya'da kurulan devletlerden biri değildir? Yukarıda önergemizde ise Orta Asya'da İslam'dan önce ve İslam'dan sonra birçok devlet yaşamıştır diyor. Baktığımız zaman göze hemen Karahanlılar Devleti çarpıyor ve A şıkkını işaretliyoruz. Biliyorsunuz Karahanlılar yine Orta Asya'da günümüz Doğu Türkistan'da kurulmuştur. Ancak cevabımıza uygun olan seçenek de Karahanlılardır. İkinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'nın özelliklerinden biri değildir diyor. Altı çizili, dikkat edelim, değildir dediği için. Şimdi Orta Asya'daki devletlere baktığımızda evet, konar göçer bir hayat tarzı ve hayvancılık, hayvancılık yapıyorlardı. Doğru. Ee, B şıkkına baktığımızda çadır, kilim ve demir bu kültürün önemli unsurlarındandır. Doğru, çadırlarda yaşıyorlardı zaten. C şıkkına baktığımızda Tanrı inancı vardır ve ölümden sonraki hayata inanılırdı diyor. Evet, bu da doğru bir seçenek. Yalnız D şıkkına baktığımızda kamış ve çamurdan evler yapılmıştır diyor. Şimdi kamış ve çamurdan ev yaparsa konar geçer olamaz zaten bunlar. Sabit yaşamak zorundadırlar. Çadırlar olduğundan dolayı D şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Bunlar konar göçer yaşayan e, topluluktur. Üçüncü soruya baktığımızda yukarıdaki boşluğa aşağıdaki hangi kavram gelmelidir diyor. İslam'dan önce ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise ne deniyordu arkadaşlar? Evet, kurultay deniyordu. Daha sonra dördüncü soruya geliyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruda yukarıdaki boşluğa aşağıdaki hangi kavram gelmelidir dediğinde yukarıdaki önergeye bakıyoruz hemen. Hükümdara devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiği inancına ne diyorduk? Kut anlayışı diyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi diğer seçeneklere baktığımızda gök tanrı, zaten tek tanrılı bir dine inanıyoruz.
Ne oluyor? B şıkkı Kut doğru cevabımız. C'ye baktığımızda balbal diye bir kelime var. Bu balbal işte Orta Asya'daki e, Türklerin mezarlarının yanına dikilen bir e, sembol, heykel olarak düşünelim. Yu ise bu e, ölen kişinin gömülme töreni olarak, yani cenaze töreni olarak geçiyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Kut dedik. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'dan göçün nedenlerinden biri değildir? Evet, nüfusun artması ve otlakların azalması. Şimdi ne oluyor? Nüfus artınca işte herkes geçim kaynağı ne oluyor? Genellikle hayvancılık olduğu için hayvan da artıyor. Her insan hayvan beslemek ister ve e, haliyle otlaklar azalır. Çünkü herkesin payına düşen otlak azaldığı için hayvanı otlatacağın bir alan kalmaz ve e, göç etmek zorunda kalırsın. Şimdi salgın hastalıklar oluyor. Salgın hastalıklar olduğu zaman da ne oluyor arkadaşlar? İnsanlar mecburen e, o salgın hastalığın içinden kurtulmak için başka yerlere göç ediyor. Bir de ne var? Komşu devletlerin saldırıları ve kendi aralarındaki mücadeleler. Komşu devlet derken genellikle Çin aklımıza geliyor. Ve bazen kendi aralarında da e, mücadeleler olunca göç etmek zorunda kalıyorlar. Doğru cevaba baktığımızda e, iklimin ılık ve kışın hafif geçmesi diyor. Bunun tam tersine iklim ılık değil, kışın hafif geçmiyor. Orta Asya karasal iklim ve kışlar oldukça sert geçiyor arkadaşlar. Altıncı soruya geldiğimizde yukarıdaki açıklamalar aşağıdaki hangi devletle ilgilidir diyor. İşte tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Devlet en parlak dönemini Metehan döneminde yaşamıştır. Metehan günümüz ordusunda kullanılan onlu sistemi kurmuştur. Oğuz Kağan destanındaki Oğuz'un Metehan olduğu sanılmaktadır dediğine göre aklımıza ilk gelen devlet tabii ki Asya Hun Devleti'dir. Diğerleri daha sonra kuruluyor. Yedinci soruya geldiğimizde arkadaşlar yine yukarıdaki açıklamalar aşağıdaki hangi devletle ilgilidir demiş. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir diyor. Hemen aslında aklımıza bir devlet geldi. Hükümdar Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına Orhun yazıtları, kitabeleri dikildi. Bu kitabeler günümüzde hala vardır arkadaşlar. Orhun yazıtları Türk tarihinin ve edebiyatın ilk yazılı belgesidir diyor. Ve Ergenekon'u zaten biliyorsak doğru cevabın ne olduğunu biliyoruz. Göktürkler olduğunu biliyoruz arkadaşlar.
Geldik sekizinci soruya vakit kaybetmeden. sekizinci soruda yukarıdaki açıklamalar aşağıdaki hangi devletle ilgilidir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz, Türk tarihinde yerleşik hayata geçen ilk uygarlıktır. Yani bunlar konar göçer değildir artık. Yerleşmişler bir yere ve devamlı olarak orada yaşıyorlar. Kağıt ve matbaayı kullanan ilk uygarlıktır. Bunlar matbaayı kurmuşlar, kağıt kullanmaya başlamışlar. Yani yerleşik hayat olunca gelişiyorsun durmadan ve Maniheizm diye bir e, din var. Maniheizm. Bu dini benimsiyorlar. Türklük ve savaşçılık özelliklerinde bu sayede kaybediyorlar. Artı Türeyiş ve Göç Destanı kime aittir? Uygurlara aittir. Aslında bize burada biraz da öğretici bir soru olmuş. Bunların hepsi hangisine aittir? Uygurlar devletine aittir. Geldik dokuzuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimiz döneminde yaşanan bir olay değildir diyor. Evet, şöyle şıklara bir göz gezdirdiğimiz zaman direkt Sıffın Savaşı değil mi? Uhud, Bedir ve Hendek zaten hep derslerde görürüz, dilimizden düşmez. Bunlar Peygamberimiz döneminde olan e, savaşlardır. Ancak Sıffın Savaşı Peygamber Efendimizin dönemine ait değildir arkadaşlar. Hemen şuradan devam edelim. onuncu soruya baktığımızda yukarıdaki boşluklara sırayla hangi kavramlar gelmelidir demekte. Mekke'den Medine'ye göç edenlere ne diyorduk arkadaşlar? Muhacir. Ve Medine'de göç edenleri karşılayan Müslümanlara ise ne diyoruz? Ensar değil mi? O zaman doğru cevabımız A şıkkı. on birinci soru. Yukarıda verilen dört halife döneminin kronolojik olarak sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ilk önce hangisi vardı halifelerden? Evet. İlk olarak Hazreti Ebu Bekir vardı. Değil mi arkadaşlar? İkinci olarak hangisi? Şimdi sıralamaları kafamızda canlandıracağız. Bu sıralamaları bilmezsek doğru cevaba ulaşamayız arkadaşlar. İkinci olarak biliyorsunuz ki Hazreti Ömer, daha sonra Hazreti Osman ve son olaraktan Hazreti Ali. Sıralamaya baktığımızda ne olacak? üç, iki, bir ve dört hangisinde var? D şıkkında arkadaşlar. Hemen on ikinci soruya geçiyoruz. Yukarıdaki boşluklara sırasıyla aşağıdaki hangi halifeler gelmelidir diyor. Baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim kitap haline gelmiştir. Hangisi zamanında arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir değil mi?
Ve e, Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak diğer şehirlere hangi e, <clears throat> dönemde olmuştur? Hazreti Osman diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Soru on üç. Yukarıdaki açıklamalar aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir demekte. Halifeliği saltanat yani babadan oğula geçiş haline getirmişler. Arap olmayanlara kötü davranıyorlar. İslamiyet'i baskı yani kılıç yoluyla kabul ettirmeye çalışarak Arap milliyetçiliği yapıyorlar. Yani sadece kendi milletinden olanları savunup diğerlerine kötü davranıyorlar. Bunlar hangi devletti arkadaşlar? Evet, Emevi devleti maalesef kötü davranıyorlar. on dördüncü soruya geldiğimizde yukarıdaki açıklamalar aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? Başta Türkler olmak üzere tüm Müslümanlara eşit davrandılar. Türklere iyi davranmaları Türklerin İslamiyet'e girmesini kolaylaştırdı. Türkler devlet yönetiminde görev aldılar. Türk askeri ve aileleri için Samarra şehrini kurdular diyor. Evet, burada baktığımız zaman bu devlet tabii ki de Abbasi devletidir. Yine aynı şekilde Abbasi devleti ile ilgili bir sorumuz var. on beşinci soru. Demiş ki yukarıdaki açıklaması verilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Aslında ben e, bundan çokça bahsetmiştim. Türkler ve Abbasiler birlikte Çin'e karşı yedi yüz elli bir yılında ne yapıyorlar? Çin'i yeniyorlar. Bu savaş ile Türkler gruplar halinde akın akın Müslüman olmaya başlıyorlar. Bu Talas Savaşı'dır arkadaşlar. on beşinci sorumuzun cevabı C şıkkı. on altıncı sorumuza baktığımızda yukarıda verilen dört halife döneminin kronolojik olarak sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demekte. Evet, bu sıralamayı bilirsek yapabiliriz arkadaşlar. Bilmezsek zorlayacak bir sorudur. Şimdi ilk önce Emeviler, dört halife, Hazreti Muhammed dönemi, Abbasiler deyince sıralama tabii ki ilk olarak bir Hazreti Muhammed dönemi, iki hangisi olur arkadaşlar? Evet, bakıyoruz. Tabii ki de dört halife dönemi, sonra Emeviler dönemi ve son olarak da Abbasiler dönemi diyoruz ve dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. Geldik on yedinci soruya. Son üç sorumuz bununla birlikte. Yukarıdaki açıklamalar aşağıdaki hangi devletle ilgilidir? İlk Müslüman Türk devletidir. Satuk Buğrahan'ın İslamiyet'i kabulü ile Müslüman Türk devleti haline geliyorlar. Türkçeyi resmi dil olarak kabul ediyorlar. İpek yolu üzerinde tüccarları konaklaması için yaptıkları kervansaraylar ticaretin gelişmesini sağlıyor. Bu hangi devlet? Tabii ki Karahanlı Devleti arkadaşlar.
Geldik on sekizinci soruya. En parlak dönemi Sultan Mahmud. Hmm. Sultan Mahmud Hindistan'a on yedi sefer düzenleyerek İslamiyet'i yaymış. Zaten biz Gazneli Mahmud olarak kendisini biliyoruz. Hindistan deyince aklımıza Gazneli Mahmud gelecek arkadaşlar. Ve ne oluyor? Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmud'tur. bin kırk yılında Selçuklular ile yapılan Dandanakan Savaşı'nda dağılmaya başlıyorlar. Ne dedik? Gazneli Devleti. Soru on dokuz. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed döneminde yaşanmış bir olaydır? Şimdi ne demiştik önceki testte? Uhud, Hendek, Bedir savaşları Peygamber Efendimiz zamanında olmuştur. Burada üçünden biri varsa ki görüyoruz Hendek burada arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı diyoruz ve testimizi bitiriyoruz. Arkadaşlar bu gibi birçok soru paylaşacağız. Evet, bilenlere basit ama bilmeyenler için oldukça zor sorular. Bilmek gerekiyor, konusunu çalışmak gerekiyor ve bu tarz testlerle birlikte bilgilerimizi tazeleyebiliriz. Sınavlarımızdan daha yüksek not alabiliriz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.